Korkmaz Lezzet Mutfaklarına hoş geldiniz. Bugün çok basit bir reçete yapacağım. Genelde ızgara olarak yemeğe alışık olduğumuz pirzolaları kullanarak çok değişik bir yemek yapacağım. Ve damak tadımıza da çok uyan bir yemek olacak. Bunun garnitürü de gene çok basit. Tavada hızlı bir şekilde eve geldiğiniz zaman çok vaktimiz artık olmuyor yemek yapmak için. Hızlı ve pratik bir şekilde yapabileceğiniz, özellikle kış aylarında gayet lezzetli ve her zaman bulabileceğiniz pazı sote yatağında panelenmiş kuzu pirzola diye bir yemek yapacağız. Her şeyden önce her zaman söylediğimiz gibi bu tür yemekleri yaparken doğru materyal ve doğru ekipmanlara ihtiyacınız var. Pirzolaları yağın içerisinde kızartacağımız için böyle derin bir tencereye ihtiyacımız olacak. Ama sote yapmak için de hızlı, çok büyük olmayan bir tava işinizi görür. Her şeyden önce pazıları soteleyerek başlayalım. Bu reçetede kırmızı soğan kullanmayı aslında uygun gördüm. Bunun nedeni hem kırmızıyla yeşilin güzel bir renk uyuşmasında olduğu için buna karar verdim. Ama yoksa eğer siz bunu beyazla da yapabilirsiniz. Beyaz soğanla da yapabilirsiniz. Eğer ki kırmızı soğan kullanıyorsanız kırmızı soğanın bir kere en önemli faktörlerinden bir tanesi, biliyor musunuz bilmiyorum ama birazcık daha tatlı oluşu. Beyazdan birazcık daha tatlıdır. Ve pazının o biraz buruk tadını dengeleyen bir lezzet olduğu için de bu reçetede kırmızı soğan kullanıyoruz. Evet, soğanları böyle güzelce kestikten sonra artık dediğim gibi basit bir yemek. Çok da fazla bir ürün kullanmayacağız. O yüzden doğru pişirmede, doğru bir şekilde pişirmemizde fayda var. Öncelikle soğanları şöyle tavanın içerisine koyalım. Şöyle olsun. İlk etapta biz paneleme işlemlerini yaparken yavaş yavaş soğanları öldüreceğiz. Kısık ateşte yavaş yavaş demlemeye bırakacağız. Şöyle. Tabii bunu yaparken de gene sızma zeytinyağı. Şöyle.
İlk etapta yüksek ateşte başlıyoruz. Fakat tava ısındıktan sonra hemen altını kısıp yavaş yavaş tabiri caizse soğanları terletiyoruz. Şöyle birazcık iyice karıştırıp şöyle birazcık tuz ilave ediyoruz. Ve bunlar olurken biz de paneleme işlemine başlıyoruz. Her şeyden önce bir tencerenin içerisine eğer ki 4 tane kalem pirzolanız varsa en azından bir 8 tane ya da hatta şöyle diyeyim 6 tane yumurta kırmakta fayda var. Nedenini göreceksiniz. Çünkü iki kere paneleme işlemini yapacağız. Bir keresinde unla olacak. Bir keresinde de galeta unuyla da yapabilirsiniz. Evde kalmış olan ekmeğinizle de yapabilirsiniz. Ev ekonomisi diye bir şey var biliyorsunuz. Mümkün olduğunca israf etmeden kendi olanaklarınızla, elinizdeki malzemelerle bir şeyler yaratabilirsiniz. Ve genelde de en güzel, en lezzetli yemekler bu şekilde ortaya çıkıyor. Evet. Yumurtaları kırdıktan sonra şöyle bir biz kırbaç diyoruz. İtalya'da frusta deniyor. Şu şekilde şöyle enerjik, iyice beyazları kırmızılarıyla iyice karışana kadar. Tabi burada eğer şanslıysanız evinizde köy yumurtası varsa ya da köyden yumurta tedarik edebiliyorsanız dediğim gibi basit lezzetlere küçük püf noktalarıyla ulaşabilirsiniz. Eğer kullandığınız ürünler organikse yemeğiniz de tabii çok daha farklı, çok daha lezzetli olacaktır. Şu şekilde iyice karışması ve homojen bir hale gelmesi gerekiyor. O sırada birazcık artık bir yandan da soğanlar, tava daha doğrusu istediğimiz kıvama geldi. Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra yavaş yavaş terlemeye unutuyoruz tavayı ve öbür işlemlerimizi yapıyoruz. Şöyle. Bunu yaparken de sıkılmadan iyice arada sırada böyle kaldırıp bakarak şöyle. Yumurta bu şekilde homojen bir hale geldikten sonra içerisine yettiği kadar diyelim süt ilave ediyoruz. Şöyle. Ve tekrar Birazcık daha karıştırıyoruz. Bu etin o yabani lezzetine birazcık daha yumuşaklık katacaktır. Aynı zamanda da kızardığı zaman daha güzel bir renk almasını sağlayacaktır kızartmamızın. Soğanlar gayet güzel bir şekilde gidiyor. Kızarıyor şu anda. İçerisine artık 2 dal taze biberiye ya da böyle taze dağ keki atabilirsiniz. Ya istiyorsanız ikisini de atabilirsiniz. Hiç mahsuru yok yani. Şöyle bütün olarak atıyorum çünkü bütün olarak sonra geriye alacağım. O yüzden bütün böyle atmanızda da fayda var. Şöyle biraz sallıyoruz. Evet. Ve yavaş yavaş kızartıyoruz. O sırada artık bizim panelemek için yumurtamız hazır. Etleri alıp şu şekilde etleri alıyoruz. Etlerin eğer kasaptan alıyorsanız iyice böyle dövülmüş olmasına, mümkün olduğunca böyle geniş bir et yüzeyinin olmasına dikkat edin. Şu şekilde paneliyoruz. Ve ilk başta una şöyle. Bu arada çok da fazla un kalmaması gerekiyor. Şu şekilde tekrar öbür tarafını da yapıyoruz ve sonra şöyle silkeliyoruz. Sonra tekrar yumurtanın içerisine sokup şu şekilde şöyle şöyle. Genelde herkesin evinde ekmek kalır. Eğer onu bir torbanın içerisinde bir kenarda tutarsanız, kuru bir yerde tutarsanız çok güzel galeta unundan daha lezzetli bir galeta unu elde edebilirsiniz. Hem de ekmek israfı yapmamış olursunuz. Şu şekilde. Evet, birinci pirzola hazır. Aynı işlemi ikincisinde de yapıyoruz. Şu şekilde. Evet. İkinciyi de hallettik. 3.
Ekmeğin mümkün olduğunca kuru olmasında fayda var. Eğer kuru bir ekmeğiniz varsa bir blender yardımı, bir rondo yardımıyla çok da ince olmamak şartıyla böyle büyük parçacıklar halinde kendi ekmeğinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde yapalım. Çifte panelemenin bir avantajı da hem daha gevrek olması hem de rengini çok daha güzel muhafaza ediyor olması. O yüzden özellikle bu tür küçük etleri panelerken çifte panelemeyi özen gösterin. Evet. Son olarak son pirzolayı da iyice galeta unuyla ya da kuru ekmekle şu şekilde hazırlıyoruz ve artık gördüğünüz gibi bu küçük narin pirzolalar kızartılmaya hazır bir şekilde. Şöyle bunu da kenara alalım. Şimdi artık soğanlar oldu. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra artık çok hızlı bir pişirmeyle, bunları çok fazla pişirirseniz kararırlar pazılar. Şöyle 4 parçaya bölüp pazıları da şu şekilde şöyle koyup altını yakıyoruz. Ve üzerine çok az sebze suyu ilave ederek şöyle Evet. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra çok fazla pazıları pişirmeye gerek yok. Eğer pazıları fazla pişirirseniz hem diriliklerini kaybederler hem renkleri solar ve bu güzel görüntüyü elde edemezsiniz. O yüzden şöyle bir çok hızlı ateşte, tabii artık lezzetlendirme safhasına da geçmemiz lazım. Çünkü bu güzel garnitür hazır sayılır. İstediğiniz kadar tuz, karabiber yapıp bu pratik garnitürü de şöyle sebze suyu çekecek kadar bir taşım derler ya, bir taşım daha pişirip ondan sonra kenara alabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Evet. Yapmış olduğunuz tüm yemekleri lezzetlendirirken su yerine sebze suyu kullanırsanız çok fazla farklı ve lezzetli bir raya elde edersiniz. Bunu da her zaman aklınızda tutun diyelim. Şöyle. Evet. Şöyle. Artık şöyle iyice artık suyunu çekti. Gördüğünüz gibi bir dakikadan daha az kısa bir sürede soteleyip garnitürü kenara alıp artık kızartmayı yapmaya başlayacağız. Kızartma yapmak için gene doğru bir ateş ve çok geniş olmayan, çok yüksek olmayan bir tencereye ihtiyacınız var. Öncelikle tencerenin altını çok yüksek bir şekilde açıyoruz. Yağı koymadan. Burada şöyle bir size öneride bulunayım. İyi bir kızartma yapmak istiyorsanız tabii sebzesinden ya da ne kızartıyorsanız etine göre değişir ama belirli bir yüzdede özellikle böyle yağlı pirzola yapıyoruz, unutmayın. Yağlı bir eti kızartacağımız için bunu belirli bir yüzdesi zeytinyağı, belirli bir yüzdesi de ayçiçek yağı ile mesela kullanabilirsiniz. Bu kızartmada çok da fazla yağ olmaması gerekiyor bu arada. Doğru ısınmış, doğru tencerede kullanılmış bir yağ ihtiyacınız, ısınmış bir yağ ihtiyacınız var. Şöyle diyelim ki 4'te 3 zeytinyağının üzerine böyle 4'te 1 ayçiçek yağı ilave ederek Çok fazla ısınmış olan tenceremizin içine yağı koyuyoruz ve iyice ısınmasını bekliyoruz. Tencereyi önceden ısıtmamızın asıl nedeni şu: yağı koyarsanız ve tencerenin altını yakarsanız yağ ısındığı anda, tencere ısındığı anda yağ yanmaya başlıyor. Biz onu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki sıcak tencerenin içerisine yağ koyduğumuz zaman yağ ne olduğunu anlamadan zaten yüzeyin üzerinde böyle hareket ettiğini göreceksiniz yağın. Ne oluyorum ben daha demeden kızartmaları yapmaya başlıyorsunuz şu şekilde. Ve yağın da hazır olduğunu anlayabilmek için bir parça galeta ununu şöyle attığınız zaman eğer iyice kızarıyorsa, iyice köpürüyorsa o zaman doğru ateşi yakalamış oluyoruz. Şu anda mesela daha değil, bekleyelim. Evet, artık yağ hazır sayılır ve biz de kızartmaları yapmaya başlayabiliriz. Şu şekilde. Hızlı bir kızartma olması gerekiyor. O yüzden birazcık hızlı hareket etmek gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle. Ve evet. Gördüğünüz gibi doğru kızmış bir yağ hiçbir şekilde ürününüzü yakmaz. Ve nar gibi bu şekilde ürününüzü kızartır. Burada çifte panelemenin vermiş olduğu o güzelliği de görüyorsunuz. Hem içerisini iyice kızartıyor, dışarısını da altın gibi bir renge bürüyor. İşte bu çifte panelemenin iki kere yumurtalayarak, iki kere bir un, bir de galeta unuyla kızartmanın vermiş olduğu efekt. İnce etler olduğu için çok da fazla pişirmeye gerek yok. Sadece pirzolanın iki tarafı güzel bir renk alsın bu şekilde ve pirzolalarımız yemeğe hazır bir hale geliyor. Doğru bir kızartma yaparsanız pirzolalar çok fazla yağ çekmez ama gene de fazlalıkları almak için şöyle bir kağıt kullanmanızda da fayda var. Şöyle.
Evet. Özellikle böyle kızartmalarda ve genelde her kızartmada eğer sıcakken, yani bir kağıdın üzerinde artık demlenirken et, lezzetleri, suları kendi içine çekilirken tuzu koyarsanız çok da fazla olmamak suretiyle şöyle daha iyi tuz içerisine geçer ve daha iyi bir lezzet verir. Birazcık karabiber ilave edebilirsiniz gene. Şöyle. Aslında tarifimizin sonuna geldik ama bu işte tabii bir tane doğru yok. İnsanın aklına böyle değişik değişik fikirler geliyor çalıştıkça. Bu güzel karamelize olmuş soğanlı, sotelenmiş pazılara birazcık daha iyi bir lezzet verebilmek için eğer varsa, ki genelde her evde birazcık bulunur, çok az, dünyaca bizim ünlü bu kuş üzümlerinden de az koyabilirsiniz. Bunlar pirzolayla da çok uyumlu olur ve birazcık daha böyle farklı bir lezzet katmak isterseniz eğer içerisine nar ekşisi ilave edebilirsiniz. Kimisi İtalyanlar mesela balsamiyi çok kullanır. Ben bizim nar ekşisinin çok lezzetli olduğuna inanıyorum. Çok da beğeniyorum. Ve birazcık da böyle şekerlenmiş olması hem soğana hem pazıya hem de kuş üzümüne çok farklı bir lezzet katacaktır. Aynı zamanda da pirzolalarla beraber harika bir lezzet olacaktır. Eğer evinizde varsa yapmanızı öneririm. Şu şekilde iyice karıştırıp son bir kavurduktan sonra nar ekşisinin şekerini bırakmasını bekliyoruz birazcık. Soğanlarla bir bütün oluyor ve sonra hep beraber pirzolalarla yiyeceğiz. Demin soğanları lezzetlendirirken koymuş olduğumuz gene baharatları saplarıyla beraber şu şekilde çıkartabilirsiniz. Onlar artık görevlerini tamamladı. Bize verebilecekleri başka hiçbir şey yok bu odunsu parçaları artık ağzımızda istemiyoruz. O yüzden nar ekşisinin şekeri karamelize olurken biz de bir yandan bu küçük temizlik operasyonu yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi nar ekşisi kırmızı soğanlara daha da böyle bir agresif bir kırmızı verdi. Tane tane şekerli, fruktozlu diyelim daha doğrusu. Üzümler de yumuşadı. Artık garnitürümüzü servis edebiliriz. Tabağa yapabiliriz. Bunu bir kenara da koyabilirsiniz arzu ederseniz. Buna böyle bir yatak da yapabilirsiniz. Şu şekilde Şöyle. Evet. Son olarak arzuya göre bu şekilde. Evet. Karamelize pazı yatağında panelenmiş kuzu pirzolalarımız hazır. Hepinize afiyet olsun.